Peki 1996'da Prestij Müzik'ten çıkıyor ilk albümünüz ama ben şeyi bilmiyordum. Buna galiba biraz Nazan Öncel aracı olmuş.
Çıkamadı, çıkamadı. Okuldaydım hala, iletişim fakültesindeydim. Bir arkadaşım şey dedi, ben Nazan Öncel'le çalışıyorum. Var mı dedi böyle demo falan filan. O dedim ne kadar iyi, çok teşekkür ederim. Yani <laughs> Yani çok da elimde iyi kaliteli şeyler yoktu ama elimde ne varsa verdim ona.
Olmaz mı?
Ertesi gün abi dedi Nazan Hanım seninle görüşmek istiyor. Seni evine bekliyor. Yani çok iyi karşıladı beni sağ olsun Nazan Hanım, oturduk konuştuk. Şarkılarımın özellikle birkaç tanesini çok beğenmiş. Ve ondan sonra albüm süreci başladı. Biraz uzun da sürdü. Yani aralarda çalışıldı çünkü kendi albümü devam ediyordu. Ben ona bir şeyler çaldım, söyledim. Sadece bir şarkıda kullandı ama Leblebi şarkısında kullandı. Daha sonra işte Prestij Müziğe götürdüler. Şeyde tanıştık Topaloğlu'yla, rahmetliyle. Nerelisin sen dedi. Erzurum dedi. Belli belli zaten, gel bakalım falan diye. <laughs> Böyle enteresan bir insan. Kontratlar imzaladık falan. Daha sonra orada bir anlaşmazlık oldu. Kontratlar iptal edildi. Yırttı kaptı. Dedim ben en güzeli askere gideyim. Nazan Hanım'la olan çalışma sürecimiz de orada kalmış oldu. Yani ben ne yaptım? O sırada kendi arkadaşım, kankam Cengiz Köroğlu Palaz'dan ve demolarını yaparak başladık. Ta 2006'ya kadar işte geldi süreç ve ilk albümüm sizlere ulaştı o zaman. Evet, şimdi 22 yıllık müzik arkadaşım Cengiz Köroğlu beyefendi.
Arama sorma, hiç gelemem. Beni sevmeyen ben hiç sevemem.